Mersin Muğdat Camisi'nde düzenlenen törene şehidin ailesi, yakınları Vali Özdemir Çakacak, Büyükşehir Belediye Başkanı M H P'li Burhanettin Kocamaz, askeri ve mülki erkan ile yaklaşık üç bin kişi katıldı. Cami ve çevresi dev Türk bayrakları ile donatılırken cenazeye katılan vatandaşlar da şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları attı. Şehit askerin babası Hüseyin ile annesi Ayşe Koca güçlükle ayakta dururken eşi Funda Koca ise tören boyunca gözyaşlarını tutamadı. İki yıllık evli olan ve yedi günlük oğlu Muhammed Hüseyin'i görmek için gelip pazar günü görev yerine dönen şehit astsubayın yakınları teröre lanet yağdırdı. Şehit askerin iki yıllık eşi Funda Koca ise eşinin tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. yedi günlük bebeği Muhammed de annesinin ve yakınlarının kucağında babasının tabutunun yanına getirildi. Acı haberle yıkılan Koca ailesinin şehit asker Ömer Koca'yı üç aylıkken evlat edindiği öğrenildi. İl Müftüsü Ali Melek'in kıldırdığı cenaze namazının ardından Ömer Koca'nın Türk bayrağına sarılı tabutu alkışlarla top arabasına konuldu. Şehidim hakkını helal et bize ve kahrolsun P K K sloganları attı. Anne Ayşe bir askeri öperek oğlunun arkasından feryat etti. Acılı eş Funda Koca ise elindeki Türk bayrağını bir an olsun bırakmadan eşinin tabutu önünden geçtiği sırada asker selamı verdi.
Bir süre top arabasında taşındıktan sonra cenaze aracına alınan şehidin cenazesi götürüldüğü şehir mezarlığındaki şehitlikte gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Sıkıştırmayın burayı abi.
Güle güle şehidim, güle güle evladım, güle güle. Mekanın cennet olsun şehidim.
Arabaya bindirek sonra.
Mekanın cennet olsun şehidim.
Dur, dur, arabayı durdurun.
Sen bize hakkını helal et şehidim. Sen bize, sen de hiçbir hakkımız yok.